AVM içerisine böyle bir köy pazarı kurmuşlar. Yöresel ürünler gelmiş. Evet. Mutlaka, mutlaka iyidir, tazedir. Ancak dikkatimi çeken bir şey var. Nedense ürünlerin hiçbirisinde fiyat etiketi yok. Bu enteresan. Evet, güzel ürünler mutlaka tazedir. Ama dediğim gibi hiçbirisinde etiket yok. Fiyat etiketi yok. Çok ilginç. Enteresan değil mi? Evet, burada beyefendi pişmaniye yapıyor. Güzel. Güzel. Ancak dediğim gibi fiyat etiketi olması şart.